Yine şöyle tasarım bir sweatshirt getirdim size. Jean detaylı, inanılmaz güzel bir taşlaması olan jean bir parça kullanılmış. Dokusu, rahatlığı gerçekten çok güzel. Ve kollarda da aynı detayımız var. Şuradaki püskül detaylarını görüyorsunuz. 3 iplik dokuda bir sweatshirt, %100 pamuk kumaş ve alabileceğimiz en iyi fiyatıyla stoklarımızda olacak. Asla böyle bir güzelliği kaçırmayın. Bizde bu ürünler hızlı tükenir. Altını bir tayt ya da cinlerle çok rahat ürünler. Bizim yine Oysho kumaş taytlarımızla kombinledim. Full likra biliyoruz ki stok yetiştiremediğimiz taytlarımız. Sweatshirt'ümüz en yenilerden. Şurada da çok güzel bir cep detay kullanılmış. Gerçekten işçiliği, kumaşı efsane bir sivit ve arkası düzdür. Şöyle göstermeye çalışıyorum size. Üzerimdeki S beden, L bedene kadar ama L beden XL hatta XXL için uyumlu olacaktır bu sweatshirt'ümüzde. Biz de hızlı tükenir. Devamı olmayabilir. Lütfen acele edelim diyorum. Web sitemize tek rengiyle eklensin.